Sevgili dostlarım, şu adamı takip ediyor musunuz hiç bilmiyorum ama bakın bu adamın Shiba ile ilgili gerçekten çok çarpıcı tahminleri var. Zaten bugüne kadar yapmış olduğu tahminlerin %75'i tutmuş durumda. Biliyorsunuz ki Shiba 3-4 günden beri %35'lik bir artış yaparak 0.4017 dolara kadar bir yükseliş sergiledi. Hemen arkasında Shiba 0.4015 dolara kadar bir düşüş yaşadı. Hemen Shiba'nın şu anki fiyatına bir bakalım. Sonra Shiba'dan tekrar bir fiyat analizi, daha doğrusu bazı yatırımcıların fiyat analizinden bahsedeceğiz. Shiba ile ilgili öngörüleri. Bakın şu anda 0.4015 dolardan işlem görüyor. %3.3'lük bir düşüş yapmış ama bu bizi korkutmasın. Bunu her zaman söylüyorum. Sevgili dostlar bakın bu adam Shiba'nın aslında şu an kadar normal bir rally yaptığını gösteriyor. Esas rally'nin yolda olduğunu gösteriyor. Yani burada bu şekilde bir tweet atmış. Yani kendi resmi Twitter hesabına bakarsınız. Bu tweet'i de zaten daha aşağılarda görürsünüz. Bakın şuralarda bir yerde olması lazım. Zaten bakın buraya link koymuşlar. Bakın bu adam ise Shiba Eternity oyunundan sonra daha çok patlama yaparak güzel bir yükseliş yapacağını öngörüyorlar. Sevgili dostlar, Shiba ile ilgili bakın biz burada hani güzel anlaşmalar yapıyor, güzel günler yakın derken biz burada aslında boşa konuşmuyoruz. Yani şöyle düşünün. Shiba bu kadar boş bir ya da çöp bir token olsa, yani bazılarının deyişine göre çöp olsa bu kadar yoğun bir şekilde popülaritesi de artmaz. Ünlü ekonomistler Shiba'nın gelecekte çok iyi yerlere gelerek çok güzel yükselişlerin kaydedeceğini üstüne basa basa belirtiyorlar. Şu anda yapmış olduğu ralliye ralli demeyin. Esas ralli birkaç hafta içinde gelerek herkesi şaşırtacağıyla ilgili bir tweet paylaştı sevgili dostlarım. Bu bilgileri de sizlere aktarmak istedim. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.